Patron beni çağırmış. Bakalım ne diyecek acaba? Evet oturuyor. Buyur patron, beni çağırmışsın.
Bugün bir banka soyacaksın, tamam mı?
Banka mı soyacağım?
Evet.
Tamam patron, emredersin.
Yalnız tek olacaksın.
Tek başıma mı?
Evet, tek olacaksın.
Tamam. Sıkıntı yok patron. Silahım yanımda. Her şeyim tam teçhizat yanımda. 2 şarjör var yanımda abi. Tamam. Tamam. Arabam da yanımda. Tamam patron, ben gidiyorum. Bu arkadaki bankaya diyorsun değil mi? Galiba oraya diyorsun. Tamamdır patron, ben gidiyorum. Tamam. Görüşürüz. Oo, banka soymaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Hop. Buradan nereden dönelim? Şuradan şöyle gidelim. Bayağıdır da banka soymuyorduk be. Para lazım demek ki. Patronuna para kalmadı. Patronu zengin etmek lazım ya. Acaba burada bir tane zengin vardı. Gitti mi ki? Onu da göremiyoruz bayağıdır. Ona bir operasyon düzenlemek lazım. Bu banka neredeydi lan? Bankanın yerini de unuttuk, iyi mi? Galiba burada değildi. Galiba burada değildi. Buradan gidecektik. Yanlış geldik. O kadar çok banka var ki artık hangisi olduğunu bile unuttuk. Vallahi arabayı vurduk ya. Neyse, patron görmez inşallah. Yani buralarında bir şey yok, tamam. Tamam, bir sıkıntı yok. Arabada bir şey yok. Korkacak bir şey de yok. Şunu bir ezelim mi? Oo. Ulan ezer ezmez bizi. Oo, bizi kovalıyor lan. Neyse, şimdi etrafta polisler var. Bir sıkıntı çıkmasın. Buradandı galiba. Evet. Tam olarak buradan gidiyorduk. Sanırsam. Gel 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 gel. Oğlum biz az önce doğru gidiyormuşuz. Şu değişik şekilli binanın hemen yanından girecektik ya. Ben bunu nasıl unuttum anlamadım ki. Neyse hadi bakalım. Oo, polis var burada. Paraları da şu arkadaki sandığa koyduk mu tamamdır. Bayağı bir bugün vurgunu iyi yapmak istiyorum. Bir dakika dur dur dur. Buraya geri geri yanaşayım ki. Çalıp kaçtığımda kolay olsun çıkması. Heh. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oo, ulan bayağı polis var ya. İn bakalım. Bir dakika abi, motoru kapatmadık. Aa ya da bir dakika. Motoru açık bırakalım lan. Heh. Oha. Lan hemen silah çıkardık. Niye silah çıkardık biz ya? Abi neyse, ben pataküte giriyorum ya.
Oha. Oha. Abi. Evet başladık. Hadi bakalım. Oha. Of. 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 Uyuyun lan siz. Uyuyun lan. Uyuyun. Paralar nerede lan? Paraları verin oğlum. Paralar nerede? Ulan bir bu adam yatmış lan. Siz benden niye korkmuyorsunuz acaba? He? Oha. Oha lan beni kovalıyor. Beni mi öldüreceksin he? Neredesiniz lan? Burada çalışanlar nerede? Oha adamlar yere yatmışlar lan. Oo. Oğlum bu kadar korktunuz işte. Korkacaksınız lan. Yoksa var ya sıkarım kafanıza lan. Oha. Öl lan. Ölmüyor adam. Adam ölmüyor. Aa burada polis var. Bu salaklar niye ayakta uyuyor acaba? Hepsini öldürelim arkadaşlar. Hepsini, hepsini, hepsini. Bunları da öldürelim. Burada kimse kalmasın. Oha. Bu da yatmış lan yere. Yaşlı amca zaten senin 3-5 günlük ömrün kalmış. Yaşamasan da bir şey olmaz. Ulan var ya seni öldürmeyeceğim ha. Seni öldürmeyeceğim. Sen ilk yatandın. Seni öldürmeyeceğim. Şu gidelim kasaya bakalım. Kasa nerede lan? Kasa nerede oğlum? Nereye kaçıyor lan bu? Geber pislik. Kasa neredeydi? Kasa burada galiba. <laughs> Ulan polisler gelmeden hemen kaçmak zorundayım ya. Oha burası ne lan? Burası ne oğlum? Burası kasa değil ya. Bu ne? Bu anahtarlar galiba. Dur bakayım. Eğer kilitliyse alırız anahtarları. Gel lan buraya. Herhalde burasıydı. Dur bakayım. Aynen. Burası niye boş abi? Burası niye boş? He? Burası niye boş lan? Şu diğer şeylere de bir bakalım ya. Kasalara. Aç bakayım. Oo, paralar buradaymış be. Oğlum paralar burada. Asıl paralar burada be. Kimse yok değil mi gelen giden? Dur bakayım. Şuradan aç hemen silah al. Hemen silah alalım elimize ki tetikte olalım yani. Şimdi gelirler falan. Hani sıkıntıya düşmeyelim. Ulan paso 20'lik koymuşlar. Neyse çok. Oo bunlar ne abi? 50'lik. Oğlum paralara bakın be. Paralara bakın oğlum. Para budur. Gelen giden yok değil mi? Aa burası niye açık değil? Buranın kolu yok. Aha buranın da kolu yok lan. Oo burayı açık bırakmış Kamiller. Dur bakayım. Bakayım. Burası ne ya? Bütün kasalar boş. Asıl kasa burası olması. Oo. Oğlum ben cennete düştüm, cennete. Al abi, al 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 al. Patrondan habersiz var ya. Buradan biraz araklayabilirsem iyi olur ha. Oha. Bu ne lan? Oğlum burası banka değil, burası cennet. Şimdi kaç abi. Polis gelmeden kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar yakalanmamamız lazım. O yüzden biraz sıkıntılı. Bir de burada hadi be maskemi takmamışım. Şu çalışanları öldürsem iyi olur.
Ölmüyorlar lan. Abi kaç, polis gelmeden kaç. Kaç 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 kaç. Arabayı hemen arabayı aç. Bin lan arabaya. Çalıştır. Hemen gidelim buradan. Hemen kaçalım arkadaşlar. Şöyle direkt yolun şeyin üzerinden gidelim. Çimlerin üzerinden gidelim. Tamamdır. Artık içeri girebiliriz. Patron dışarıda bir hareketlilik var. Sen burada kal, ben bakıp geleyim. Oha! Polis! Polisler! Polisler! Polis! Polis var. Allah! Oğlum bizim güvenlik niye bana vuruyor lan? Oha! Oha abi! Oha! Oha! Polis! Polisler var. Polisler var. Kaç! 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 Allah kahretmesin. Oğlum var ya, aranacağım lan. Sizin yüzünüzden aranacağım lan. Kime saldırıyorsunuz lan siz? Siz kime saldırıyorsunuz lan? Kime şekil yapıyorsunuz lan? He? Patron matron dinlemem oğlum. Pardon kardeş, sana yanlış... Of! Oğlum var ya fena patlattı bana ha. Gideyim de şu şeyleri falan alayım ya. Buradan kaçmam lazım abi. Kimse yok değil mi lan? Kimse yok abi. Git git git. Bin şuna. Oğlum dedik mi lan? Yürü. Yürü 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 yürü. Abi. Şurada bir tane köy vardı. O köye kaçalım. Oğlum ne ayak lan bunlar? Yürü yürü yürü. Neyse. Bir sürü kişinin yüzünü almış oldum bu şerefsizi öldürmekle. Zaten var ya bu gidişle bizi de bu yarı yolda bırakacaktı. Oha, arabaların içinden geçtik. Abi ben şöyle kısa bir süre şu köyde kalmam lazım. Kaç abi, kaç kaç kaç. Oğlum var ya bir polis görse ağzıma edecek. Şuradan şu köye gidelim. Abi çek arabayı şuraya. Çek. Çalışırsa çalışsın, bırak. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç. Nereye saklansam ya? Şu elması elimden alayım. Burası ne lan böyle? Ne biçim yer lan bura? Oğlum beni burada biraz saklayabilir misiniz? Beni biraz burada saklayın, tamam mı? Oğlum size niye ben yalvarıyorum ki ya? Evet, birazcık burada kalmam lazım. Tamamdır. Burada kısa bir süre kalsam şöyle birkaç gün kadar beni idare eder. Lan o sesler de neydi öyle be? Sanki silah sesi falan geldi. Allah Allah. Bakayım. Yok, hiçbir hareketlilik de yok. Allah Allah, sanki kulağıma silah sesi gibi bir şey geldi. Neyse şu televizyonu açalım bakalım neler varmış. Oha, haberler başladı. Bakalım ne haber varmış. Banka mı soymuşlar? Oha! Şehirde banka soymuşlar. Aa, bu yaratıkmış lan. Bu tipini şey yaptığımmış lan bankayı soyan. Ulan hırsızlık haberi veriyorsunuz. Üzerine aşk haberi veriyorsunuz ya. Manyak mısınız nesiniz? Oha abi. Ulan acaba o duyduğum silah sesleri gerçek olabilir mi? Oğlum var ya çok kötü ya. Neyse ben şehre o yerleşme şeyleri falan artık hayal oldu yani. Ben bir daha o şehre falan gitmem abi, gitmem yani.
Hop. Burası çok güzel ya. Ben buradan ayrılmayacağım arkadaşlar. Benim yerim burasıdır. Tamamdır. Ben burada yaşayacağım. Neyse komşulardan falan öğreniriz ya. Belki duyan falan eden vardır. Bu hırsızlık olayını falan. Bir kulağımıza bir şeyler gelir herhalde. Ha, ne dersiniz? <laughs> Bence de gelir yani. Dur bakayım. Şöyle gidelim de yiyecek bir şeyler alalım lan. Karnımız acıktı. Nerede bu? Nerede, nerede, nerede? Şunlardan mı alsak birazcık ya? Bunlar pek doyurmuyor ama sabah sabah da patates güzel gidiyor ama ya. Hop. Heh. Hop. Tamamdır. Bir tane daha yiyelim ya. Patatesi çok seviyorum ya. Hop. Tamamdır. Bu ne ek abi? Tamam. Aa, evet arkadaşlar. Şimdi bu bölümde bu kadar olsun. Tamam mı? Bir sonraki bölümde sizi çok efsane bir hikaye bekliyor. Umarım izlersiniz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Her zamanki gibi hala da kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar küçük bir duyuru da yapacağım. Kapatmadan önce demiştim çekiliş yapacağım diye. Çekilişte küçük bir tüyo vereyim. Minecraft figürleri, Minecraft oyuncakları çekeceğiz arkadaşlar. Bunu da büyük ihtimal Instagram hesabım üzerinden yapacağız. Instagram hesabımda hemen ekranda ve açıklama kısmında göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Ben kaçıyorum. Bay bay.